Evet. Şimdi kısırımız da hazır. Afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Kısır yapacağız şimdi.
Kısır günümüz bugün.
Evet. iki bardak iki yüz cc ince bulgur. Bir tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı pul biber. Sıvı yağ bir bardak. Limon. Tadına bakarak yapacağız onu. Bir demet maydanoz. Yarım demet yeşil soğan. Bir baş küçük kuru soğan. Kıvırcık.
Malzemelerimiz bunlar.
Salçamız bir de.
Evet.
Şimdi onu ıslatacağız. Bakalım. Bardağını ölçeyim ki herkes ona göre. Bulgurdan bulgura fark ediyor.
Biz iki bardak bulgur koyduk. İnce bulgur olacak.
Evet. Bence o yeterli gibi geliyor.
Ve birazcık üstünü geçecek su. Çok az.
Evet. Bence yeterli bu. Bir buçuk bardak su koyduk. Sıcak kaynamış su. Bundan ıslanacak. Şimdi üstünü örteyim onu.
Şimdi kısırımızın kapağını açtık. Bu şekilde şişti. Yumuşadı. Ee, tadına bakabilirsiniz. Yumuşak olmadıysa. Sonra biraz daha su ekleyip tekrar üstünü kapatabilirsiniz.
Yeterli bence. Bu kadar. Bu kadar. Şimdi salçasını koyuyorum. İki kaşık. Bakalım. Mecbur elimi şey yapacağım. Elimi.
Damağınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Yarım da yağını koyayım da. Ona göre yapıyor ama ne yapayım? Biraz
Böyle iyice karış, karıştırın dağılana kadar.
tatlı kaşığı tuz attım ben.
İsteğe göre de tuz atabilirsiniz. Biz çok tuzlu sevmiyoruz yemekleri.
Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir tatlı kaşığı birazcık az karabiber.
Bunu karıştırdık.
Evet. Şimdi limonunu biraz da.
Biz domates salatalık koymuyoruz içine. Bazıları koyuyor da.
Bir tane limon sıktım. İçine onu da.
Suyunu döktü.
Geri kalan yağ gezdirdik.
Sanki yeterli. Ya iyi oldu. Şimdi soğanlı maydanozunu katıyorum. İkisini bir araya doğradım. Bol malzemeli oldu.
Nasıl isterseniz, yeşilliğini seviyorsanız yeşilliği bol katın.
Biraz da kıvırcık koyacağım da.
Bulguru seviyorsanız bulguru.
Doğrayıp. Evet. Şimdi kısırımız da hazır. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.